on üç yirmi dörtteki ikinci deprem tabii Elbistan'da kıyameti yaşattı adeta.
Evet.
Çok büyük ihtiyaçlar var, çok ciddi sıkıntılar var, acılar var. İnanın ben hemşehrilerimle görüşürken yani birkaç cümleden sonra birçoğu gözyaşını tutamıyor. Özellikle gurbete gitmek zorunda kalanlar. Enkazlarımız hızlıca kaldırılmaya çalışılıyor. Ama ne olursa olsun tabii ki burada en büyük yıkım insanların psikolojilerinde oldu. Şunu net söyleyebilirim. Vatandaşımız devlet refleksi gösterdi.
Elbistan'dayız, Kahramanmaraş'tayız ve yanımızda Elbistan Belediye Başkanı Sayın Mehmet Gürbüz var. Hoş geldiniz programımıza başkanım.
Teşekkür ederim. Sizler de şehrimize hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Öncelikle çok çok büyük geçmiş olsun ve başınız sağ olsun. Biliyoruz ki siz de ailenizden kayıplar verdiniz ve o acıya rağmen gece gündüz çalışıyorsunuz. Ben sizden ilk önce ilk o ilk deprem anını biraz anlatmanızı isteyeceğim. Eğer sizin için çok zor olmayacaksa. Neler yaşadınız? Ee, kayıpların bu kadar büyük olduğunu, depremin bu kadar büyük hissettiniz mi? İlk depremde daha doğrusu.
Şimdi Elbistan e, altı Şubat'ta sıfır dört on yedide Pazarcık merkez üssü olan yedi nokta sekiz şiddetindeki deprem, e, işin açıkçası ben de evimde yakalandım ve çok uzun sürdü. E, yani sanki sona gelmişiz gibi hissettik. Yani binalarımız resmen esnedi. O kadar şiddetli olmasına rağmen hamdolsun şehirde sadece üç bina yıkıldı.
İlk depremde değil mi?
İlk depremde.
Hı hı.
Biz e, sıfır dört on yedideki depremden hemen sonra tabii kendimizi binanın dışına attık. E, şehirde bir kayıp olup olmadığını öğrenmek için arkadaşlarımızı derleyip toparlayıp şehri taramaya başladık. E, çığlıklar yükseldi bazı yerlerde. Üç binamız dediğim gibi. İlk iki binamız çökmüştü.
Hı hı.
sıfır dört yirmi dörtte de bir e, deprem daha oldu. Ağır bir deprem ama biz, ben onu sahada olduğum için çok hissedemedim. Yani psikolojinin vermiş olduğu etkiyle sanki sallanıyormuşuz gibi geldi bana. Sürekli sallanıyormuşuz gibi. Ama orada o yedi nokta dokuz şiddetinde bir deprem daha olmuş.
Hı hı.
E, ondan sonra da bir bina çöktü. Yani iki artı bir, üç binamız çökmüş oldu. on üç vatandaşımızı kaybettik o üç binada. E, yaklaşık yüze yakın vatandaşımızı da enkazdan çıkardık hamdolsun. E, öğle saatlerine doğru tabii biz kendimize geldik. Ee, Kahramanmaraş ve civar illerin tamamında çok büyük hasarlar ve yıkımlar olduğunu öğrenince e, bizdeki üç enkazı kontrol altına almıştık. Onların artık iş makinalarıyla, vatandaşlarımızın ve kamu imkanlarıyla belli bir e, noktaya getirmiştik.
Hı hı.
E, elimizdeki iki iş makinenin bir kısmını Maraş'a doğru sevk etmek için karar aldık. Çünkü Maraş'ta çok büyük bir yıkım olduğu için.
Hı hı.
Hatta yardıma gelmek isteyen vatandaşlarımız, beni arayanlara ben şunu diyorum. Yani Maraş çok daha kötüymüş. Biz de Maraş'a gideceğiz. Buradaki efendim çöküntü alanlarını, üç tane binamızı kontrol altına aldık. Oradaki yaralılarımızı ve vefat eden kardeşlerimizi çıkardığımızı söylemiştim. on üç yirmi dörtteki ikinci deprem tabii Elbistan'da kıyameti yaşattı adeta. Yani e, yaklaşık üç yüz kırk iki bina tam anlamıyla çöktü. yedi yüz elli binamız e, kısmen çöktü.
Hı.
Yaklaşık iki bina, e, iki bine yakın toplamda ağır hasarlı binamız var. Çöken, kısmen çöken ve ağır hasarlılarla beraber. Bu sadece kent merkezinde. Şehir merkezinde özellikle zemin suyunun yüksek olduğu ve sıvılaşma oranı nedeniyle belli mahallelerimizde ve o da en çok ticaretin olduğu lokasyonlarda yıkımı yaklaşık yüzde altmış oranında yaptı. Yani şehrin yarısından fazlası çökmüş oldu belli bölgelerde.
Yani aslında depremin merkezi size kaymış oldu Pazarcık kent.
Tabii. Şimdi şöyle, ikinci deprem merkezi Elbistan zaten.
Hı hı.
yedi nokta altının merkezi. O depremde zaten ben kaymakamlıktaydım. Mülki idare amirleriyle Elbistan'da alınması gereken tedbirleri konuşuyorduk. Tavan çöktü orada da. Hatta çıkarken yanımızda çıkamayan bazı kardeşlerimizin üzerine çöktü. Onlar vefat ettiler. Yani yetiştiremedik hastaneye maalesef.
Sizin yanınızda arkadaşlarınız vefat etti.
Tabii tabii bizim işte makam arabasına hemen aldık. Yaralanan kardeşimizi hastaneye götürdük ama kurtaramadık maalesef. Çok üzücüydü.
Başınız sağ olsun.
Şimdi e, kaymakamlıkta dışarıya çıkınca ben deprem e, vurdu. E, böyle bir iki dakika falan durdu. Ondan sonra bir daha vurmaya başladı. Sürekli sallamaya başladı. Ya zaten içeride ya da dışarıda olmanız fark etmiyor. Yani zannediyorsunuz ki herhalde artık yer yarılacak. Bütün insanlar düşecek içine. Yani o kadar şiddetli bir sarsıntıydı. Ee, sağımızda solumuzda binalar çöküyordu yani. Bu çöküntü olan binalarımızda da hızla e, bir inceleme başlattık tabii. Önceliğimiz vatandaşımı çıkardıktan sonra hem e, kurtardıklarımız hem vefat eden vatandaşlarımız, e, o çöken binalarda da hızlıca bir inceleme başlattık.
Evet.
Yani maalesef şunu gördüm. Çoğunluğu doksan dokuz öncesi yapılar, eski yapılar. Tek tük iki bin on yedi, on altı, iki bin yedi yılında ciddi bir e, bina ruhsatı almış. Onlar da çökmüş. Onları inceliyoruz şu anda. Neden o çöküntüler oldu diye. E, şimdi tabii deprem bölgesinde her şey mükemmel diyemeyiz.
Evet.
Çok büyük ihtiyaçlar var, çok ciddi sıkıntılar var, acılar var. İnanın ben hemşerilerimle görüşürken yani birkaç cümleden sonra birçoğu gözyaşını tutamıyor. Özellikle gurbete gitmek zorunda kalanlar. E, Bu acıları silmek kolay değil. Yani vefat eden vatandaşımız çok fazla. E, Ama üstesinden gelmek zorundayız. Bir taraftan da hayatı normale döndürmek zorundayız.
Kesinlikle.
E, İlk yaşadığımız sıkıntıyı ben size şöyle anlatayım. İkinci depremden sonra şiddetli bir kar yağışı vardı. Ee, Kahramanmaraş girişi, Malatya girişi, o bölgeler tamamen kapalıydı. Bazı köy yollarımıza ulaşım sağlanamıyordu mesela. Bir e, üç mahallemizde ciddi yıkım var.
Köylerde çok yıkım var mıydı?
E, kırsal mahallemizde.
Hmm.
E, onlarda da vefatlar var. E, yani ama şu da bir gerçek ki o ilk depremde çöküntünün az olması ve insanların korkması, sürekli uyarıların yapılması ikinci depremdeki felaketin önüne geçti. Yoksa gerçekten çok daha büyük bir, yani bu kadar yıkıma, çöküntüye ölü sayısı çok artabilirdi. Ben yaralı kardeşlerime de şunu sordum. Yani niye girdiniz binaya? Sürekli uyarıldı insanlar. Ya işte abdest almaya girdim diyen var. Eşyalarımı toplayıp zaten şehri terk edecektim diyenler var. İşte kader, artık önüne geçemiyorsunuz onun.
Aynen.
Şu bir gerçek ki devlet on bir ilde yaklaşık yetmiş beş yaşam alanında merkezinde on üç milyon insanı etkileyen bu büyük afette elbette ki tüm imkanlarını seferber etti, canla başla mücadele etti. Mesela şu anda iki tane vali var Elbistan'da.
Hmm.
Yaklaşık üç tane Büyükşehir Belediyesi var. Kayseri, Samsun, Trabzon, efendim on bir tane mülki idare amir var kaymakam olarak. Efendim İçişleri Bakanlığı'ndan gelen, AFAD'dan gelen, Çevre Şehircilik'ten gelen, yani bütün imkanlarını seferber etti. İş makinesi olarak yaklaşık şu anda dört yüze yakın bir iş makinesi var. Enkazlarımız hızlıca kaldırılmaya çalışılıyor. Ama ne olursa olsun tabii ki burada en büyük yıkım insanların psikolojilerinde oldu. Yani binaları yeniden yaparız, yani enkazları kaldırırız ama insanların psikolojilerini düzeltmek bu biraz zaman alacak gibi gözüküyor.
Evet. Kesinlikle. Bir de başkanım belki sırası değil ama sormak istiyorum. Bundan sonraki şehirleşme planında bir değişiklik yapı- yapılacak mı? Bazı bölgeler örneğin bu tamamen evet burası aslında yerleşme uygun değilmiş dediğiniz yerler var mıydı?
Şöyle, Hayatı normale döndürmek için enkazları kaldırmakla beraber tabii yeni yaşam alanlarını nasıl yapacaksınız? Çünkü bir yandan yavaş yavaş ticaretin, okulun, sağlığın, burada yaşamaya çalışan insanların sosyal ihtiyaçlarının da karşılanması lazım.
Evet.
Şu anda en büyük sorunu barınma sorunu. Kimse evi sağlamsa bile girmiyor çünkü korkuyor.
Hı hı.
Yaklaşık yedi bin iki yüz deprem olmuş altı Şubat'tan bugüne. Bunun beş bin ve üzeri, dört ve üzeri şiddetinde depremler. Bu insanları tedirgin ediyor. Haliyle sağlam yapılara dahi insanların belli bir zaman gireceğini biz düşünmüyoruz. Şehirde dört noktada şu anda çadır kentimiz var bizim. altı noktada konteyner kent hazırlıkları devam ediyor. Yaklaşık beş bin civarında bir konteyner kent planlanıyor Elbistan'da. Tabii bunun arttırılması birazcık şehrin psikolojisine de bağlı. Yani Çevre Şehircilik Bakanlığı yetkilileri incelemeleri tamamladığında işte sizin eviniz sağlıklı girebilirsiniz dediğinde eğer insanlar binalarına girmezse onların da barınmasını yine konteynerler üzerinden yapmamız gerekiyor. Ben şu anda şunu düşünüyorum. Giden hemşerilerimin e, tabii ki devletimiz çok büyük imkanlarıyla beraber seferber oldu. Her yerde misafir ediyorlar.
Hı hı.
Ama bu misafirlik çok uzun olmayacak. Yani belli bir zaman sonra sona erecek.
Mutlaka.
Ve o insanların ben kalıcı konutlar yapılıncaya kadar barınmalarını, e, istihdamlarını da düşünmek zorundayım. Yeni yaşam alanlarını planlamak zorundayım. Şehirde beş tane akarsu var. Zeminde sıvılaşma oranı çok yüksek. Yani akarsuyu çok bol olan bir tarım ovası Elbistan. Türkiye'nin en büyük dördüncü ovasının, ovalarından bir tanesi. Tarım kenti olduğumuz için biz e, tarım ve hayvancılık noktasında çok büyük bir e, yatırım yapmaya gerek yok. Zaten e, tarım yatırımları tek katlı ve hangarlardan oluşuyordu. Hızlıca onları tamir edebiliriz. E, tarıma kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yani yine üretmeye devam edeceğiz.
Ki çok önemli. Üretmeye ihtiyacımız var gerçekten.
Evet, e, sanayide, organize sanayi ve küçük sanayide e, yine e, hızla eksikliklerimizi giderirsek biz yatırım alabileceğimizi düşünüyorum. Ama bunun için şu anda çok erken. E, önce barınma e, sorunu çözülmeli.
Hı hı.
E, biz e, Nisan'ın sonuna kadar e, eksi dereceleri gece görüyoruz.
Hı hı.
Yani şu anda çadır kentlerde yaşayan vatandaşlarımızın da en büyük sorunlarından bir tanesi. E, efendim gece soğuklar, yani ne kadar e, yani ısıtma sistemiyle ilgili mücadele ederseniz edin, e, bu ciddi bir sorun olarak karşımızda duruyor.
Soğuk. Hı hı.
Dolayısıyla e, yeni yerleşim alanları yine e, zemin durumu çok iyi olan e, bölgelerden, mesela üç depremi, büyük üç deprem görmesine rağmen hiç yıkıntının olmadığı mahallelerimiz de var. Yani bizim mesela yıkıntımızın olduğu bölge bu bölgeler işte. Yani burada en büyük e, hasar var. Tam çökmüş binalarımız ve kısmen çökmüş binaları burada görebilirsiniz.
Hı hı.
Zeminin güçlü olduğu yerler o bölgeler ve biz artık e, konut ihtiyacımızı oralarda karşılayacağız. Ama şimdi şöyle bir gerçek de var. Mülkiyet hakkı e, anayasal koruma altındadır ve vatandaşın devlet elindeki tüm arsalarını kamulaştırma ekonomik gücüne sahip değil. Biz merkezdeki e, ticareti öldüremeyiz. Ama buraya şu, şunu önereceğiz. Diyeceğiz ki efendim siz iki katı geçmeyen e, çelik konstrüksiyon, tabii kon, çelik konstrük, çelik konstrüksiyon ağırlıklı olmak üzere yapı e, tercihinde bulunup e, yine efendim arsalarımızda e, yapılaşmaya müsaade edebiliriz ama işte yol genişliklerini ona göre ayarlamanız gerekiyor.
Kat sınırlaması en, en azından. Hı hı.
Şimdi mesela e, biz altyapıyı yenilemeliyiz. Yani bu deprem çok ciddi hasar verdi. Yani içme suyunda, kanalizasyonda, e, arıtma tesislerimizin tamamında ciddi hasarlar verdi. Aslında Elbistan'ı biz yeniden inşa etmeliyiz. Yani e, ağır hasarlıları değil sadece, orta hasarlıları da yıkmalıyız. Çünkü e, şehri gezerken göreceksiniz. Toplam yapı stoğu bizim depremden önce kent merkezinde yaklaşık kırk bin civarındaydı bağımsız bölüm hane olarak. Bunun yaklaşık yirmi binin yenilenmesi gerekiyor. Bu büyük bir sayı, yani yüzde ellisi gibi bir sayı. E, hatta bölgesel olarak e, baktığınızda yüzde altmış gibi bu bölgenin e, çöken e, binalar.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Çevre Bakanımız, e, İller Bankası, TOKİ, Emlak Konut buraya geldiler. Bakan Bey'in başkanlığında bir toplantı yapıldı. E, tabii burada sektör temsilcileri, ticaret odası, sanayi odası, e, iş dünyası hepsi birlikte bir görüşme gerçekleştirdik. E, biz önerilerimizi sunduk. Onlar teknik anlamda incelemelerini yaptılar. Zannediyorum önümüzdeki günlerde bunu ilan edeceğiz. Yani artık Elbistan'ın konutlarını biz bu bölgelerde yapacağız diye. E, şimdi şunu bir kere e, açık yürekli konuşmak ve paylaşmak gerekiyor.
Hı hı hı.
Şimdi insanlar zannediyorlar ki e, efendim e, hiç inceleme yapılmadan bu binalar yapıldı. Hayır, tabii ki incelemeler yapılıyor. Mühendislik projeleri ona göre geliştiriliyor. Ona göre yapılıyor. Ama e, bu deprem çok yüksek ve üç tane arka arkaya gelen yedi nokta sekiz, yedi nokta dokuz ve yedi nokta altı depremleri e, ilk deprem binayı tabii ki yordu. İkinci deprem inanılmaz bir şekilde e, e, salladı.
Hı hı.
Üçüncü depremde de tamamen yıktı zaten. E, şimdi burada bir, mühendisliğin doğru yapılması gerekiyor. İki, zeminin uygun seçilmesi gerekiyor. Üç, denetim mekanizmalarının çok iyi işletilmesi gerekiyor.
Evet.
Cumhuriyet Savcıları zaten bununla ilgili bütün dosyaları, hem sanal hem dijital dosyaları aldılar, incelemeye başladılar. E, zannediyorum onlar da yakın zamanda e, bununla ilgili e, edindikleri bulgularla beraber suç duyurusunda bulunacaklar. Ben kendim birkaç bina ile ilgili bulundum.
Hı hı.
E, o binalarda bazı ihmalleri görmüştüm. E, Yani bunu el birliğiyle devlet, millet hep beraber ancak o şekilde ayağa kaldırabiliriz.
Kesinlikle.
Ekonomik gücü çok yüksek bir yıkım.
Kesinlikle. Peki ben İstanbul'da e, ikamet ediyorum. Biz orada İstanbul'da vatandaş olarak da hani sadece e, belediyeler değil, herkes kendi çapında bir şeyler yardım etmek istedi ve yardımlarını toplayıp gönderdi. Sizin oradan beklentileriniz nedir? Yani bundan sonra yardım etmek isteyen insanlar ne yapmalı, ne, nasıl, neye ihtiyaç var burada dediğiniz gibi?
Şimdi Elbistan'ın en büyük şu andaki sorunu kalıcı konutları Cumhurbaşkanımız bir yıl içinde teslim edeceğini söyledi. Ee, şu anda bizim en büyük e, sorunumuz ısınma ve barınma.
Şimdi acil başka. Hı hı.
Ee, yani gıda noktasında yaklaşık on sekiz, evet yaklaşık on sekiz tane sosyal market oluşturuldu.
Gıda, giyim.
Ee, ben mesela deseniz ki ya bu deprem sonrası gelen yardımlar nedeniyle kime teşekkür etmek istersiniz? İnanın bir tane isim söyleyemem size. Yani memleketimizin her bölgesinden herkes geldi. Herkes e, artık insanlar e, buradan Göksu'na kadar yardım tırlar giremiyordu şehre.
Evet.
Onları şehrin farklı bölgelerine yönlendirmek zorunda kaldık. Şunu net söyleyebilirim. Vatandaşımız devlet refleksi gösterdi.
Hı.
Yani e, ya burası yıkılmış, işte gitsin de şu düzeltsin, bu kaldırsın böyle beklemedi. Geldi, tuttu ve kaldırdı. E, hatta birçok insanın şöyle bir yaklaşımı vardı.
Ne kadar güzel bir şey.
O benim çok duygulandırdı. E, gelen herkes sarılıyor bir kere. Sırtınızı sıvazlıyor ve diyor ki merak etmeyin, biz buradayız. Bu şehri kaldıracağız. Bu o kadar değerli ki ben e, birçok insana şunu sordum.
Kesinlikle.
Lütfen sokağa çıkınca e, böyle kenarda köşede oturan, çaresizce bekleyen insanlara gidin sarılın. Hiçbir şey demenize gerek yok. Hiçbir şey getirmenize de gerek yok. Gerçekten devlet her türlü eksiğimizi giderdi.
Hı hı.
Ama o insanın sadece psikolojisinin düzelmeye ihtiyacı var. Yani yanında milletinin evet hissettirmesi gerekiyor.
Yanında olduğumuzu hissettirmeye ihtiyaç var.
Ee, bu kadar bakın e, dar bir alan olarak düşünüyorum ben. Bir ilçede yaklaşık elliye yakın mülki amirin e, olması. Süleyman Soylu dört kere geldi buraya. E, bizzat tabii tabii e, Elbistan'a dört kere geldi.
Evet, sadece Elbistan'a. Hı hı.
E, ilk, ilk gün gelememişti sanıyorum. İkinci gün geldi. Ve şunu da e, bir hakkı teslim etmek için söylüyorum. E, burada gerçekten siyaset yoktu. Yani tüm siyasi partiler e, öyle ya da böyle Elbistan'daydı. Ben e, gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Müteşekkirim. E, ama şunu da e, söylemeden geçemeyeceğim.
Hı hı.
Bizim acılarımız üzerinde de kimse lütfen tepinmesin. Bazı provokatif girişimler de oldu. Yani demografik yapımızı e, kullanarak farklı şeyler yapmak isteyen insanlar da oldu.
Hı hı.
Üzülerek onları da gördüm. Acının, e, ölümün, depremin, e, Bu psikolojinin üzerinde siyasetin olmaması gerektiğini düşünüyorum.
Kesinlikle.
Burada devletimiz vardı, burada milletimiz vardı. E, kenetlendik ve şu anda da Elbistan'ı ayağa kaldırmaya çalışıyoruz.
Çok çok büyük geçmiş olsun. Evet, teşekkür ediyoruz açıklamalarınız için.